Bir konuşalım mı? Can'ın görüş günleriyle ilgili. Ben götürüp getireyim diyorum okula. Hep. Ha. Evde neleri değiştirsem diye kuruyorsun ha? Ben de bir iki fikir vereyim mi? Öncelikle evdeki bütün mobilyaları değiştir. Yazık bu eve. Ya da her şeyi yık baştan yap. Daha güzel. Şuraya da bir havuz. Gel böyle. Gel.
Cengiz.
Gel.
Cengiz ya.
Ay, dinlemedin daha beni. Şurası. Nasıl?
Hayır.
Yeni ev, yeni hayat işte. Bakmadım bile.
Hayır dedim, anlamıyor musun? Var benim bir hayatım. İstemiyorum yeni hayat falan.
Ha. Ömer'le. Hı? Ömer diye biri yok Eyşan. İnandın mı sen ona?
Var. Eyşan'ın Ömer'i var.
Ömer öldü. Sen öldürdün. Ben öldürdüm. Ezel öldürdü. Ömer diye biri yok Eyşan. Seni sevmediğini söyledi, duydum. Sen de unut. Koskoca malikanem var, bir sürü param var. Keyfini çıkar. Ha? Kabul et. Sizin aşkınız bitti. Ne bu?
Hiçbir zaman inanmadın aşkımıza. Ev senin olsun, ben Ömer'i bulmaya gidiyorum.
Bunlar bana olur ha. 3-5 santim alırsan etekten olur vallahi.
Yarısından kesersen ancak.
Hadi lan. Senden uzundur bir kere benim bacak boyum. <laughs>
Hakkımda bir sürü şey duymuşsundur. Ama bilmediğim bir şey var, onu anlatmak istiyorum. İzin verirsen.
İlgilendirmiyor beni seninle ilgili bir şey.
Çok kısa. Ali'yi arayacaklar lütfen. Arıyor. Azat 2 dakika lütfen.
Gökhan. Bırak telefonu. Ali'ye gerek yok, ben hallediyorum.
Bu Ömer'le son şansımız. Her şey bitti. Şimdi. Zamanı şimdi. Ama hiçbir yerde bulamıyorum. Kaçıyor benden.
Bu muydu? Niye anlatıyorsun bunları bana?
Yardım edersin diye. Kadınsın anlarsın diye.
Nasıl anlayayım ki? Ben sevdiğim adamı hiç hapse göndermedim.
Sevdiğin adam sana ne yaptı peki? Evlenme teklif edip başında duvakla kapının önüne attın mesela. Bütün paranı, evini, her şeyini aldı mı? Birlikte olacağız deyip kandırıp düşmanını öldürttü mü sana? Sonra sevmiyorum, yalan söyledim deyip çekip gitti mi?
Git o zaman. Sevmiyorum demiş. Hiç mi gururun yok?
Seviyor.
Sen ona iyi gelmiyorsun. Bütün dünya biliyor Eyşan.
İnanmıyorlar. Hiç inanmadılar. Sen inan. Yerini de konuşacağım sadece. Her şey bitti. Şimdi de giderse. Azat lütfen yardım et.
Ben de sana diyeyim hakkımda bilmediğim bir şey. İstediğin kadar ağla. Yemem. Senin gibi kadınları çok iyi tanıyorum ben. Senin derdin Ömer falan değil.
Seviyorum ben onu.
Onca şey olmuş hala seviyorum bir de. Yalan. Süründürecek adam arıyorsun sen.
Hayır.
Yazık. Benim için ne hallere düştü. Bak nasıl seviyor beni. Ben ne kadar değerli bir kadınım, ne kadar kıymetliyim. İşte senin derdin bu.
Hayır.
Sen bana kadınım diye geldin değil mi? Seni anlarım diye değil ama. Yufka yürekliyim. Hemen Ezel'in yerini söyleyiveririm diye geldi. Bir akıllı sendin çünkü. Ben de senin şu haline inanacaktım.
Sakın. Sakın bana acıyım falan deme. Acınması gereken biri varsa o da sizsiniz. Ömer beni affedecek diye ödü patlayan hepiniz, bize inanmayan hepiniz.
İnanırsanız aşkınızın nasıl zayıf olduğu ortaya çıkacak çünkü. Nasıl yetersiz. Ömer'le ben öyle miyim? Yansak da, bin kere söz verip bin kere bozsak da, ayrı düşsek, kavuşmak için adam öldürmek zorunda kalsak da aşığız biz. Ölene kadar da öyle kalacağız. Yardım etmiyor musunuz? Etmeyin. Ben buraya gelirim, yalvarırım, diz çökerim, ağlarım. Utanmam da öyle seviyorum çünkü her şeyi yaparım. Sen seven kadın olarak bunu anlamıyorsan böyle bir aşk yaşamadığındandır. O yüzden bana acıma Azat. Kendine acı. Neredesin Ömer? Gel artık, neredesin?
Ben Can'ı getirmiştim. Onu bıraktım. Şey yapıyordum. Çıkıyordum ben. İyi misin? Bulamadın mı Ezel'i? Ne olacak? Bulamazsan.
Bilmiyorum. Bütün dünya mı karşı bana? Hı? Bu kadar mı kötü benimle olmak?
Seninle olmak dünyanın en güzel şeyi Eyşan. Tamam. Ben buradayım. Yanındayım.